Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli izleyenlerimiz, siyer dersimizin üçüncüsünde sizlerle beraberiz. En son dersimizde fil vakasından bahsetmiştik ve ardından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrifleriyle devam edecektik. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelmeden önce Mekke'nin durumundan sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Mekke'de karanlık hakimdi, zulüm hakimdi. İnsanlığın değeri yoktu Mekke'de. Şu şekilde ki zengin olan insan fakiri ezerdi. Kız çocukları diri diri toprağa gömülürdü. Bununla beraber kadınlara, insanlar eşlerine hiç değer vermezdi. Yani bir kadının eşi vefat ettiği zaman o kadın onun mirasından asla sahip olamıyordu ve resmen bir nevi ortada kalıyordu ve bununla beraber nice zulümler, nice karanlıklar Mekke'de hakimdi. Tabii ki miladi olarak 20 Nisan 571 yılında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deki şirin mi şirin evde dünyaya gelmiştir. Tabii ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ise ileride de anlatacağımız gibi Mekke'deki o karanlık, o zulüm inşallah zamanla bertaraf oluyor. Tabii ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya gelmesiyle beraber birçok olay da gerçekleşiyor. Onları da anlatacağız inşallah. 20 Nisan 571 yılında Mekke'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelmiştir. Vakitlerden seher vakti, günlerden ise pazartesi günüydü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin annesi şöyle anlatmaktadır. Ben diyor hamileliğimin 6. ayında bir gece rüyamda bir zatı gördüm ve o zat bana dedi ki çocuğun doğduğu zaman ona Muhammed ismini koy ve bunu kimseye açma diye bana böyle söyledi diye Hazreti Amine'nin söylemiş olduğu bir şey vardır. Bununla beraber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ebelik görevini yapan Şifa Hatun ve orada bulunan Fatma Hatun da ilk izlenimlerini şöyle anlatmaktadır.
Şöyle söylüyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin göbek bağı kesik olarak ve sünnetli olarak dünyaya geldiğini, bununla beraber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sırtında peygamberlik mührünün olduğu da söylenmektedir. Tabi sahabilerden de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu peygamberlik mührünü gören kimseler de vardır ve bunu zikretmişlerdir. Tabii ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldikten sonra hemen Mekke'de Kureyşlilerle beraber oturan, orada bazı meseleleri görüşen Abdülmuttalib'e haber veriliyor. Oraya hemen bir haberci gönderiliyor ve Abdülmuttalib'e Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya geldiği bilgisi veriliyor. Tabii çok sevinen Abdülmuttalip hemen koşa koşa eve geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kucağına alıyor. Onu öpüyor, kokluyor, seviyor. Ve bundan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Muhammed ismini veriyorlar. Ve Abdülmuttalip Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunun 7. gününde Mekkelilere 3 öğün olmak üzere büyük bir ziyafet veriyor. Develer kesiyor, davarlar kesiyor ve insanlara ziyafet veriyor. Tabii ki bu ziyafette Mekkeliler Abdülmuttalib'e torununa ne isim verdin diye sorduklarında Abdülmuttalip ona Muhammed ismini verdim cevabını veriyor. Tabii ki oradakiler soruyorlar. Ey Abdülmuttalip, atalarından birinin ismini niye vermedin de Muhammed ismini verdin diye sorduklarında Abdülmuttalip onlara şu cevabı veriyor. Ben onun gökte ve yerde övülmesini istediğim için Muhammed ismini verdim cevabını veriyor. Tabii ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu zaman dünyada gerçekleşen bazı olaylar olduğunu söylemiştik. Tabii ki en büyük olay aslında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya gelmesidir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya gelmesinden daha güzel, daha onurlu bir şey yoktur. Ama bununla beraber dünyada gerçekleşen bazı olaylar vardır. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin risaleti ayrıca şunu da belirtelim. Yani peygamberliği cihanı şumuldür. Yani bütün dünyayadır, bütün alemedir. Hususi bir peygamberlik değildir. Yani sadece bir bölgeye gönderilmemiştir. Bütün insanlığa gönderilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinin ayrıca böyle bir özelliği vardır.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu gece bir yıldız doğmuştur. Yani gökyüzünde bir yıldız belirdi, bir yıldız doğdu. Yahudiler arasında da bu ilimden anlayan birçok alim vardı. Ve ayrıca Yahudilerin kendi kitaplarında, kendilerine gönderilen kitapta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geleceği ve onun geldiği zaman, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldiği zaman meydana gelecek bazı hadiselerin olduğu da kitaplarında belirtilmişti. Ve onlar da o Yahudi alimler de bunu biliyorlardı ve bu yıldızın doğduklarını gördükleri zaman anlamışlardı ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani onların söylediği ismiyle, onların kitaplarında geçen ismiyle Ahmet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelmişti. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meşhur şairi Hasan bin Sabit şöyle anlatıyor. Ben diyor 8 yaşlarında iken bir sabah uyandığımızda bir Yahudi aliminin "Hey Yahudiler" diye çığlık attığını duydum diyor. Yahudiler de o alime ne var, ne yırtınıyorsun, ne oldu, bir durum mu oldu diye sorduklarında o Yahudi alimin haberiniz olsun, Ahmet'in yıldızı doğdu, Ahmet dünyaya geldi, son peygamber olan Ahmet dünyaya geldi diyerek Yahudilere haber verdiğini söylemiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meşhur şairi. Yine İbn Sa'd'ın naklettiğine göre şöyle bir rivayet daha vardır. Mekke'de oturan bir Yahudi Allah Resulü'nün yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gece o parlayan yıldızı görmüş. Tabii ki dediğimiz gibi bunlar kendi kitaplarında yazılanlardan hareketle bunları öğreniyorlar ve bunlar da Yahudi alimleridir. Bunlar dediğimiz gibi kitaplarında o yıldızın çıktığının haberini alıyorlar ve gökyüzünde o yıldızın belirdiğini görünce hemen o Yahudi alim Kureyşlilerin yanına gidiyor ve onlara diyor ki sizden bu gece çocuğu olan var mıdır diye soruyor. Orada Kureyşliler bizim bilgimiz yoktur diye o Yahudi alime söylüyorlar ve Yahudi alim diyor ki hadi gidin araştırın ve sorun bakalım diyor, sizin kabilenizden bir erkek çocuk dünyaya gelmiş diye söylediğinde o Mekkeliler, Kureyşliler gidiyorlar, araştırıyorlar ve o Yahudi'ye diyorlar ki evet diyorlar, Ahmet'in oğlu, Abdullah'ın, özür dilerim, Abdullah'ın oğlu dünyaya geldi. Muhammed dünyaya geldi diyorlar.
Tabii ki Yahudi hemen geliyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sırtındaki peygamberlik mührüne bakıyor. O iki kürek kemiği arasındaki peygamberlik mührünü görünce hemen ahlayıp vahlamaya başlıyor ve diyor ki peygamberlik artık İsrailoğullarından gitti ve Kureyşlilere o kadar büyük şan ve şeref gelecek ki diyor, onların şanı ve şerefi doğuya ve batıya her tarafa ulaşacaktır diyor. Yani dediğimiz gibi bunlar kendi kitaplarından öğrendikleriyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya geldiğini anlıyorlar ve o yıldızın parlaması da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gece ortaya çıkan işaretlerden birisidir. Yine başka bir işaret de Medain'deki Kisra Sarayı'nın 14 sütununun yerle bir olmasıdır sevgili izleyenler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu gece o seher vaktinde Efendimizin doğduğu saatlerde Medain şehrinde büyük bir gürültü kopuyor. Tabii ki insanlar kralları Kisra ile beraber uyanıyorlar ve bakıyorlar ki sarayın 14 sütununun yıkıldığını görüyorlar. Tabii ki Kisra hemen apar topar tacını giyiyor ve tahtına oturuyor ve bilginleri topluyor. Bu konu hakkında görüşmek üzere ki daha görüşemeden bir atlının geldiği ve İstahrabat'ta yanan ateşlerinin 1000 yıldan beri yanan ateşlerinin söndüğü, mecusilerin yani ateşe tapanların 1000 yıldan beri yanan ateşlerinin söndüğü haberini alıyor. Tabii ki Kisra'nın şoku, korkusu daha da fazla artıyor. Çünkü üst üste geliyor hepsi. İlk önce 14 sarayının 14 sütunu yıkıldı. Ardından İstahrabat'tan gelen haber ve sonrasında İran başkadısının söz alarak şu rüyasını anlatması üzerine şoku iyice artıyor ve başkadı şöyle diyor. Ben gece rüyamda yüzlerce kükremiş deve ve önlerinde de şaha kalkmış Arap atları olduğu halde Dicle kuyusunu geçip İran topraklarına geçtiğini gördüm diye Kisra'ya İran başkadısı anlatıyor. Tabi Kisra bu İran başkadısının sözüne güvenilir ve adaletli bir kişi olduğunu bildiği için Kisra'nın korkusu daha da fazla artıyor ve onlara soruyor. Diyor ki bunlar neye işarettir diye sorduğunda başkadının cevabı kısa ve öz oluyor ve şöyle diyor. Araplar tarafından çok önemli bir şey olacağını sizlere söyleyebilirim efendim diyor.
Kisra bu bilgilerden sonra Hira valisi Numan bin Münzir'e bir mektup gönderiyor ve yanında bulunan en bilgili kişiyi, yani bu olanlara açıklık getirebilecek bir kişiyi kendisine göndermesini istiyor ve Hira valisi Numan bin Münzir Abdülmensih adındaki bilge kişisini Kisra'ya gönderiyor. Bu Abdülmensih denilen kişi Kisra'nın huzuruna çıkıyor ve anlatılanları dinleyince Kisra'ya bu konular hakkında cevap veremeyeceğini ama Şam'da bulunan bilge olan dayısından, kahin olan dayısından bilgi alabileceğini söyleyerek Kisra'dan izin istiyor ve o uzun yolu kısa sürede alarak dayısı Satih'in yanına geliyor. Kahin olan dayısı. Tabii ki dayısı ölüm döşeğinde. Artık çok zayıflamış, artık ölümü bekleyen dayısı bu Abdülmensih'in yanına geldiğini fark edemiyor. Selamını bile alamıyor. Ama Abdülmensih yine de kendisine, yani kahin olan dayısına durumu anlatınca dayısı sanki ölüm döşeğinde değilmiş, sanki yeni dünyaya gelmiş gibi bir eda ile birden canlanıyor ve ona diyor ki: ey Abdülmensih, ilahi vahyin okunması çoğalacak. Asanın sahibi peygamber olacak ve Semave Vadisi suyla dolup taşacak. Kisra'nın saraylarının 14 sütunu yıkılacak ve Mecusilerin ateşinin söneceğini, bu bilgileri zaten bildiğini kendisine belirtiyor. Yani ölüm döşeğinde olan kişi bir anda canlanıyor ve diyor ki Sasanilerin, yani İranlıların imparatorluğu o 14 yıkılan 14 burç sayısınca diyor hükümdar gelecek ve ondan sonra İran hükümdarlığı son bulacaktır diye Abdülmensih'e bilgi veriyor ve peygamberliğin artık son bulduğunu, son peygamberin gönderildiğini kendisine bildiriyor ve ondan sonra oracıkta ruhunu teslim ediyor. Tabii ki Abdülmensih bu haberleri aldıktan sonra Kisra'ya geliyor ve aynı olan olayları dayısının da kendisine anlattığını söylüyor ve aynı Satih'in de haber verdiği gibi İran hükümdarlığında 14 tane kral geldikten sonra, yani onların krallarına Kisra ismi veriliyor. 14 kral geldikten sonra yaklaşık olarak 67-68 yıl sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ordusu tarafından İran fetholunuyor ve oradaki Sasani İmparatorluğu'na son veriliyor. Tabii ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldiği zaman gerçekleşen bazı olayları anlatıyorduk. Bunlardan birisi de Kabe'de bulunan putların Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumuyla beraber yerle bir olmasıdır. Yani buradan şunu anlıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya gelmesiyle beraber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem ateşperestliğe hem de putperestliğe son verecek. Sadece tevhid nuruyla insanları, yani bir Allah'a inanmakla Allah'a hiçbir şeyin ortak koşulamayacağını belirteceğini buradan anlamış oluyoruz. Yine aynı şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldiği gece gerçekleşen başka bir olay da Sava Gölü'nün kurumasıdır. Ayrıca yine olaylardan birisi de şudur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldiği zaman hem doğu hem batı büyük bir nurla aydınlanmıştır. Bunun da şuna işaret olduğunu söylemektedirler. Bu dünyaya gelen kişi hem doğuyu hem de batıyı nuruyla getirmiş olduğu tevhid inancıyla aydınlatacağını belirtmektedir. Semave Vadisi adındaki vadi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gece dolup taşmıştır ve o şehirde yaşayan insanlar dağlara çekilmişlerdir. Yine o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldiği gece orada bulunan Fatma Hatun ve Şifa Hatun derler ki sanki derler yıldızlar gökyüzüne böyle inecekmiş gibi. O derece gökyüzünden yıldızlar alçalmışlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumuyla beraber. Tabii ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu ve doğumuyla gerçekleşen olaylar böyledir. Dediğimiz gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelmeden önce Mekke'de büyük bir zulüm hakimdi. Büyük bir zulüm dediğimiz karanlık hakimdi.
İleride de anlatacağımız gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o tevhid nuruyla peygamber olduktan sonra ve peygamberlikten öncesindeki ahlakıyla beraber o Mekke'deki karanlık ortamı nurlandırdığını hep beraber göreceğiz inşallah. Rabbim bu öğrendiklerimizin tesirini cümlemizde halk eylesin inşallah. Diğer dersimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin süt annesine verilmesiyle devam edeceğiz. İnşallah Rabbimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.